Merhaba arkadaşlar, benim adım İsmet. İstanbul Fatih'te Furkan Yayınevi'ni işletiyorum. Kendimiz e, otuz üç yıllık yayıncıyız. on yedi yıldır da dijital baskı sektörü içerisindeyiz. E, sıfırdan toptan ve perakende olarak siyah beyaz ve renkli kitapların baskılarını, ciltlemelerini ve satışlarını yapıyoruz. Son zamanlarda e, promosyon sektörü gelişmeye başladığı için fiber, e, fiber lazer, fiber markalama, e, lazer cihazı ve U V baskı cihazı üzerine bir araştırmaya girdik. E, bu sektörde bunu en iyi kim yapıyordur, aldığımız zaman kim bizi üzmez diye araştırırken karşımıza Gritty makine çıktı. Gritty makine hem Türkiye'de hem de dünyanın pek çok farklı yerinde kendi şubeleriyle, bayilikleriyle, e, iyi iş çıkartmış. E, güçlü, yani sektörde güçlü şekilde yer alan firmalardan bir tanesi. E, biz önce kendilerinden bir tane yirmi watt fiber lazer markalama cihazı satın aldık. Bu makineyi yaklaşık bir aydır falan kullanıyorum. Çok hoşuma gitti. Çok işimi görüyor. Eskiden, e, normal oksijenli lazerle yarım saatte yaptığım işi şimdi bununla on saniye gibi bir kısa sürede yapabiliyorum. Daha sonra, e, U V baskı makinesiyle alakalı da kendileriyle görüştük. Bunu nasıl yapabiliriz diye. Biz de bastığımız kitapların kapaklarını renkli baskılar yapmak istiyorduk. Cemal Bey'in yönlendirmeleriyle bir tane aldık. Ee, şu şekilde bir demo baskım var. Bu normalde bizim kitap kapaklarında kullandığımız bir materyal. Bunun üzerine farklı renklerde baskılar yaptım ve renkler hoşuma gitti. Demek ki daha fazla şeyler de yapabiliriz diye. Tabii makineyi alıp geldikten sonra durmadık. Acaba başka neler olabilir diye. iki yüz otuz gram Amerikan Bristol'ün üzerine baskı yaptım. Ve kendisi, e, boya materyali gereği plastik bir malzemeyle kapladığı için, e, kağıdın da mukavemetini artırdı. Makine otuz beş elli. otuz beş elli ölçülerinde, e, tam sıfıra sıfır baskı alabiliyorum. Sonra şeffaf flexi görüyordum. Şu şekilde şeffaf flexiye baskı yaptım. Yani, e, böyle bir canlılık gerçekten olabilir mi diye düşünüyordum. Bizim dijital baskı makinelerimizde var normalde. Ama bu püskürtmeli yazıcıların, e, se-, sisteminde çalıştığı için böyle kaliteli bir baskının olabileceğine çok fazla ihtimal vermiyordum. Ama şunun tasarımını kendim yaptım ve baskısını da kendim yaptım.